Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar size TikTok hayat hilelerini göstereceğim. Like atın, abone olup bildirim açın. Abone olup bildirim açarsanız tüm videomuza haberdar olabilirsiniz. Hadi başlayalım. Google'a Koala To T Max yazıyorsunuz. İlk çıkan sonuca tıklıyorsunuz. Burada bir daire var. Bu daireyi yavaş yavaş küçülterek çok küçültüyorsunuz. Ve bu daireyi o kadar çok küçültüyorsunuz ki bayağı bir daire küçültüyorsunuz. Daireleri bayağı bir küçülttüğünüz zaman karşınıza bir koala resmi çıkmaktadır. Gördüğünüz üzere. Meşhur kafa düşürme hilesi. Sen şu adamlar kafalarını nasıl düşürüyorlar ve tekrar nasıl getiriyorlar? Şimdi göreceğiz. İlk önce gördüğünüz gibi burada askımız var. Askının şu şeyini çıkartıyorsunuz. Biz çıkarttık ve bu bir, iki tane çubuk alıyorsunuz, bantlıyorsunuz buraya. Bu şekilde olması lazım. Şöyle geçiriyorsunuz. Yeleğimizi giyiyorsunuz. Evet, yeleğimizi giydik. Şimdi bunun gözükmemesi lazım. Şöyle yapıyoruz. Bunu bağlayayım ben hemen. Şöyle bağlayalım gömleğimizi. Şöyle. Şunu da bağlayalım. Son. Evet arkadaşlar. Kimsenin durumu şakmaması lazım. Bu yüzden de şunu alayım. Şu çubukların olduğu yeri tutuyorsunuz. Tuttuk. Ve hem kafanızı şöyle eğiyorsunuz hem de bunu kaldırıyorsunuz. Kafanız çıkmış gibi. Evet, yapalım. Yap şu. Ah, boynum. Evet arkadaşlar, diğer numaramız kürdan. Şöyle üh yapacağız. Çıkar şuna. Üç tane çıkarmanız lazım. Üç tane çıkartın kürdanı. Evet. Nasıl yapacaktık? <laughs> Ha şöyle. Yapıştırıcımızı da aldık. Şimdi Allah pil gücü beş. Tamam. Hemen yaparız. Sıkıntı değil.
<laughs> Buna inanmayacak kişi sanmıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar diğer sihirbazlık numaramıza geçelim. Hani hatırlarsınız. Bir zamanlar şişe çevirme şeyi vardı. Böyle atıyorsun da böyle dimdik duruyordu ya. Bazen de böyle duruyordu. İşte bunun bir taktiği varmış. Şimdi size bu taktiği göstereceğim. Bir kaşık alıyorsunuz. Bir de tuz alıyorsunuz. Şişeye biraz su ekleyelim. Su arkadaşlar şu üçüncü bir, iki, üç. Şu şu üçüncü çizginin tam sonuna gelecek şekilde olacak. Doldurayım hatta. Evet arkadaşlar, bu şişe şu üçüncü çizginin sonuna gelecek kadar su olması lazım. Bir tane de tuz alıyorsunuz. Buna iki miktar tuz kaşığı ekliyorsunuz. Bir, Allah yapamadım. Ben bu işlerde çok kötüyüm. Bir, döktük lan neyse. Yarısı döküldü. O yüzden biraz daha döküyorum. Bir, bu da iki olsun. İki. Şimdi kapatıyoruz. Bakalım olacak mı? Allah dur. Karıştıralım. Allah. Bunu denemeyelim arkadaşlar. Bu masada deneyelim. Gördüğünüz gibi durdu. Duruyor arkadaşlar. Gene durdu. Gene durdu. Bu sefer durmadım. Durdu. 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 Yapamadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hile böyle.